Eşi burada. Kendisi de çok ünlü bir sporcu, İranlı. Ee, sıradaki ödülümüzü, yılın sporcusu ödülünü alkışlarla Mehdi Karimi'ye takdim ediyoruz. Lara'cığım, nasıl gidiyor evlilik?
Yani çok güzel. Mehdi'yi tanımak öncelikle, ya bir daha dünyaya gelsem bir daha Mehdi ile evlenirim. Gerçekten iyi ki eşim olmuş, iyi ki hayat arkadaşım olmuş. Yani ben çok sporcu olamadım ama onu bayağı seste ilerlettik. <laughs> Bayağı şarkılar, Türkçe bayağı şarkılar öğrendi. Buraya gelene kadar da iki buçuk saat yolda metin çalışması yaptı. Nasıl söylesem, çünkü Türkçesi biraz az olduğu için. Evet.
Öncelikle teşekkür ederim güzel organizasyon için. Ee, bu gece beraber geldik buraya. Ee, bu ödül için çok çok teşekkür ederiz. Zaten yolda gelirken iki buçuk saat bana söyledi ne söyleyeceksin. Hepsini unuttum, boş ver. <laughs> Devam edelim. Bitti bu kadar güzel. Çok sağ olun.
Sana en iyi aşçı ödülünü veriyoruz.
Evde yemekleri eniştem yapıyormuş, o yüzden kendisi de. Evet, bir fotoğraf rica edelim.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Enişte çok uzunsun bu arada. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Ayaklarınıza sağlık.
Ayaklarınıza sağlık.